Selam, salçalı mantı yapıyoruz. Tadı da en az görüntüsü kadar güzel oluyor. Bunun için Kayseri mantısı kullanıyorum. Paketimi güzelce açıyorum ve içi bol etli olan mantılarımı önce size gösteriyorum. Ardından ocağa tavamı alıyorum. Biraz sıvı yağ, biraz da tereyağı ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Biraz kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı kadar nane ekliyorum. Tuzunu da ilave ettikten sonra biraz daha kavurup Mantıcı Baba Kayseri mantılarımı ekliyorum. Mantıları çiğken ekliyorum. Birazcık karıştırdıktan sonra üzerine su ekleyeceğim. Sizler daha sulu yapabilirsiniz. Bunun için su miktarını biraz çoğaltmanız yeterli olacaktır. Ben mantıları biraz geçene kadar su ekledim ve güzelce pişmesi için kapağını kapattım. Mantılar fokur fokur kaynarken eve yayılan bu güzel kokuyu da alın isterdim. Olmazsa olmazımız sarımsaklı yoğurdu hazırlıyorum ve bunu bir köşeye alıyorum. Tadı çok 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 güzel oluyor. E boşuna mantının